Tanrı zar atmaz ifadesi. Einstein'ın bu ifadesi makro evrendeki muhteşem dengeler, sabitler ve hassas konstantlar, yani bir determinizm görünmesiyle ilgili bir ifadedir. Evrende hiçbir şey rastgele meydana gelmiyor. Her şey belirli kanunlar çerçevesinde cereyan ediyor demek istiyor orada. Fakat kuantum fiziğinde o superposition, particle duality, uncertainty dediğimiz gibi denilen kurallara baktığımızda mesela işte Heisenberg'in işte diyor belirsizlik prensibi diye bir şey var. Particle duality dediğimiz bir parçacık mesela hem parçacık olarak hem dalga olarak hareket edebiliyor. Şimdi bunlar keşfedildikten sonra aslında Einstein o Tanrı zar atmaz ifadesinde küçük bir düzeltme yapmış. Bu da mektuplarından birinde var ve şöyle diyor, yani Tanrı kendi yarattığı kanunlarla zar atar. Oradaki demek istediği şey şu, yani evet bizlere göre bazı durumlarda olasılıklar var gibi görünüyor veya indeterminizm var gibi görünüyor. Fakat aslında bu olaylar yine de Tanrı'nın yarattığı fizik kanunları çerçevesinde meydana gelen olaylardır. Ve bunu biz kesinlikle destekleyebiliriz fizikle, çok rahatlıkla destekleyebiliriz. O minik alemde bile, kuantum dünyasında bile bizim ölçemediğimiz, hesaplayamadığımız bir parçacığın belirli bir anda nerede olacağını bilemiyoruz biz. Onun için belirsizlik prensibi diyoruz. Fakat o parçacığın belirli bir anda, belirli bir yerde olmadığı anlamına gelmez. Onu düzenleyen bilir, o kanunu oraya koyan bilir. Orada kanun olmasaydı, yasa olmasaydı, gene bir determinizm olmasaydı o zaman bütün atomlar aynı şekilde, mükemmel bir şekilde fonksiyonlarını devam ettiremezlerdi. O indeterministik alemden parçalar birleşerek molekülleri, daha büyük molekülleri, proteinleri diyelim mesela oluşturamazdı. Evren o zaman belirli bir düzende işlemezdi. Oradaki indeterminizm dediğimiz şey insan açısından, insanın bilimde acizliğinden oluşan bir şey. Bizim için orası indeterminizm olabilir. Fakat haddi zatinde, gerçekte, hakikatte öyle değildir. Orada da bir düzen vardır ve o dört temel güç bize zaten bunu gösteriyor. Bir düzen olduğunu gösteriyor. Evet.